Her birimizin kendi ailemize yönelmek gibi bir sorumluluğumuz var. Çocuklarımız hakikaten sıkıntıdalar. Yani çocuklarımızı artık biz bir YouTuber'ı davet ettik, bir toplantı yaptık Diyanet İşleri Başkanlığı olarak. Dedi ki siz çocukları siz eğitmiyorsunuz, biz eğitiyoruz dedi. Bizi peygamber gibi görüyorlar dedi. Söylediğini söylüyorum. Çocuklarınız bizi peygamber gibi görüyorlar dedi. Ben üzerime bir tane gömlek giysem, onunla bir program yapsam, resim çektirsem, binlerce çocuk aynı renkte, aynı kalitede, aynı markadan gömlek giyip resim çektirip bana geriye dönüş yapıyor dedi. Ben koluma saati sağdan çıkarıp sola, soldan çıkarıp sağa taksam, binlerce çocuk benim yaptığımı yapıp bana geri dönüş yapıyorlar dedi. Böyle bir dönemde, yani bizim çocukların kalbine girmekte zorlandığımız, biraz olumsuz konuştuğumun farkındayım, ama duyarsızlığımızı, duyarsızlığımızın birazcık efendim e, farkına varabilmek için bazen de konuşmak gerekiyor herhalde. Yani çocuklarımızın zihnine, kalbine girmekte zorlandığımız bir dönemde ailemize birazcık daha fazla e, sevgimizi göstermek, birazcık daha fazla yönelmemiz gerekiyor. Psikiyatristler diyorlar ki, bir insanın kendisini rahatsız hissetmesi, depresyona girmesi, pek çoğu depresyonlu yaşıyor filan gençlerin görüyorsunuz. Depresyona girmesi, psikiyatrik hastalıkları yaşamasının en temel üç sebebi var. Onlardan aldığımı söylüyorum, benim alanım değil. Birincisi değersizlik hissi. Birincisi değersizlik hissi. Kendisine değer verilmediğini hisseden çocuk, özellikle ergenlik dönemindeki gençler bunalıma giriyorlar. Başka arayışların peşine düşüyorlar. Kör, dibi gözükmez kuyulara düşüyorlar, bir daha çıkamıyorlar. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin.